Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu Bitcoin ve benzeri sanal paraların barındırdığı muhtemel risklere karşı kamuoyunu uyardı. B D D K, Bitcoin mevcut yapısı ve işleyişi itibariyle kanun kapsamında elektronik para olarak değerlendirilmemekte. Bu nedenle de gözetim ve denetimi mümkün görülmemekte açıklaması yaptı. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu Bitcoin ve benzeri sanal paraların barındırdığı muhtemel risklere karşı kamuoyunu uyardı. B D D K'dan yapılan açıklamada son dönemde bazı basın yayın kuruluşlarında ve internette herhangi bir resmi ya da özel kuruluş tarafından ihraç edilmeyen ve karşılığı için güvence verilmeyen sanal para birimi olarak bilinen Bitcoin hakkında çeşitli haberlerin çıktığı hatırlatıldı. B D D K, Bitcoin mevcut yapısı ve işleyişi itibariyle kanun kapsamında elektronik para olarak değerlendirilmemekte. Bu nedenle de söz konusu kanun çerçevesinde gözetim ve denetimi mümkün görülmemektedir açıklaması yaptı. B D D K duyurusunda Bitcoin ve benzeri sanal paralarla gerçekleştirilen işlemlerde tarafların kimliklerinin bilinmemesinin söz konusu sanal paraların yasa dışı faaliyetlerde kullanılması için uygun bir ortam oluşturduğuna dikkat çekildi. B D D K açıklamasında ayrıca Bitcoin piyasa değerinin aşırı oynak olabilmesi, dijital cüzdanların çalınabilmesi, kaybolabilmesi veya sahiplerinin bilgileri dışında usulsüz olarak kullanılabilmesi gibi risklerin yanı sıra yapılan işlemlerin geri döndürülemez olmasından dolayı operasyonel hatalardan ya da kötü niyetli satıcıların suistimalinden kaynaklı risklere de açıktır denildi. Bloomberg H T ana haberin sonuna geliyoruz efendim. yirmi ikide küresel piyasalarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.